Emir, dışarı mı geldik beraber? Ne yapıyorsun? Şöyle bir şişemiz var arkadaşlar. İçine Emir taş dolduruyor.
Buldum. Ben buldum.
Kendine farklı bir oyun buldu Emir.
Anne bak yok bak.
Şişeye taş dolduruyor arkadaşlar. Hayır sakın. Ağzına sürmüyorsun aşkım, sakın.
Bak. Aa, bak şişe.
Evet, şişe içine taş dolduruyoruz değil mi? Şöyle size göstereyim.
Bak bak anne. Dede. Dede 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 dede.
Ama o biraz büyük Emir, o olmaz değil mi? Küçükleri koyman lazım.
Ah. Ah.
Evet, küçükleri koyuyoruz Emir'le beraber. Ben de sana yardım edeyim mi Emir?
Bak.
Beraber dolduralım. Al bakalım.
Anne başta.
Al bakalım Emir.
Baba.
Hadi doldur aşkım. Emir. Emir. Hadi devam edelim.
Bye bye.
Gitti mi arkadaşın? Hadi doldur.
Anne uçurduk.
Hı, evet. Onu koyma, onu koyma.
Ya gitti.
Küsme anneciğim.
Ay.
Al bakalım.
Bak büyük.
Evet, bir sürü koydu Emir.
Anne bu çocuk.
Hadi Emir doldur, devam et. Bak burada, burada. Hadi şunları doldur.
Anne bak.
Evet.
Bak içeriye.
Evet.
İkisi.
Hı, içine koyuyor Emir.
Boya. Atıyor. Atıyor.
Hı.
Bak.
Evet, az kaldı. Hadi doldur.
Aç geldi. Anne baba yakıyor.
Evet, bitirelim, bay bay yapalım, tamam mı?
Evet. Bu dedi nesi diyor.
Hı, sonra gidelim.
Evet.
Hı.
Anne açık çiçek gördüm. Çiçek.
Evet.
Çiçek.
Çiçek gördü Emir.
Açattım.
İçine mi koydun? Hı, al Emir.
Bak doğduk.
Evet, dolmak üzere değil mi? Az kaldı.
Açtı. Açık.
Hı hı. Al Emir.
Bak.
Hı, al.
Aa. Ya gitti.
Düşürdün mü?
Bak arkada.
Evet arkadaşlar. Emir şişeyi doldurdu.
Açık.
Mıcır taşlarla.
Anne açtı. Anne. Anne.
Ne aşkım?
Çok bak. Bak aktardı büyük.
Evet, az kaldı. Bir sürü koyduk değil mi?
Anne açtı.
Evet. Emir doldurduk mu? Hadi kaldır göster bize.
Anne çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şişeyi doldurduk mıcır taşlarla.
Bye bye.
Evet, bay bay yapalım. Hoşça kalın arkadaşlar.